Ne haber arkadaşlar? Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar Roblox'ta bugün arabayla obi yapma oyunundayız. Şaka değil, gerçekten de arabayla obi yapacağız arkadaşlar. Ve yepyeni bir arabamız var burada. Önü BMW, arkası ne bilmiyorum. Bu oyunda parkur yapıyorsunuz. Arabayla ilerleyeceğiz. Yolun sonuna kadar gitmemiz lazım. 100 bölüm var. Kolay değil. Gazlamamız gerekiyor. Hazır mıyız? Dostum hazırsan başla dostum. Sincap Bey takipçi geldi. Ekmek de var. 3, 2, 1 ve Heronpuppy'deyiz. Başlıyoruz arkadaşlar. Amacımız yolun sonuna kadar varmak. Ama oyun harika bir oyun arkadaşlar. Oy oy oy, düştüm ya. İlk dakikadan yalan olduk arkadaşlar. Arkadaşlar oyun aynı GTA 5 gibi. Birazcık zor parkurları var ama. Dostum bowling topları. Allah. Sol taraftan da gidelim. Ama yoldaki coinsleri topla. Oy hayır. Yoldaki coinsleri topladığınızda buradan araba alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve en sonunda 299 Robux'luk Phantom diye bir tane araba var. Bu arada gift ve hediye gelmiş, bunları açalım. 50 katı, 150 katı, 1439 oldu. Takipçiler oyunda şu anda. Bakalım kim sonuna kadar gidecek. Hadi bakalım, basın bakalım. Allah, rampaya bak. Oy, yukarısında şey vardı. Bu ne ya? GTA 5'in rampasına benziyor. Gerçekten GTA 5'in rampasına benziyor. Ana burada nasıl yapacağız sağdan? Ay, hayır. Aa, hep düştüm ya. Dostum soldan git. Odo, bu nasıl bir şey böyle? Oo arkadaşlar buradan böyle geçme yeri de varmış. Beyler, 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 beyler. Arabanın yol tutuşu çok önemli burada. Oo, arabanın yol tutuşuyla burayı kurtardık. Çünkü BMW bu. Önüne bakın BMW. Allah, BMW hava yolları. Allah, nerelerden gidiyoruz? Ne oluyor abi? Oy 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 oy. Coinsleri alar alar para topluyorum arkadaşlar. Aha, öndeki adamları yakaladık. Abi burası çok çılgın dönüyormuş. Çok hızlı girdim ve geçtik be. Sakin. Yumruk atma yeri var ileride. Olamaz, wipeout. Yumruk atacağız. Bir dakika, şaka mı bu abi? Bas abi, kaç. Kaçtım. Yumruk atmadı bana. Hayır. Yere düştük burada. Bir dakika, şöyle geleceğim. Oo, böyle yapacağım. Abi bildiğin GTA 5 şu anda. Allah, sağa dön dedi. Döndüm. Onu o yan duvardan gidiyoruz. Dostum burası benim. Oy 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 oy. Çılgın bir şekilde geçiyor muyuz arkadaşlar? Ve geçtim ve şu an önümdeki herkesi geçtim. O ilk checkpoint noktası burası sanırım arkadaşlar, sol tarafta. Gazlamaya devam. Ay.
Top var, çarpma top çarpma. Ya top çarpma top ya. 21. bölüme kadar geldim. Hayır ya <laughs> top ya. Olamaz arkadaşlar böyle bir şey. Sürekli topla çarpışıyorum. Arkadan takipçiler geliyor mu? Şu anda takipçiler peşimde galiba.
Abi. Dostum bekle be dostum. Dur. Ya işte şimdi. Yes. Oy, burası biraz çılgınmış, bakalım bir. Yukarı aşağı doğru inme yerleri var. Oops. Oops. Vay be, Roblox'ta çok güzel bir araba obisi yapmışlar harbiden arkadaşlar. Bunlar nasıl koymuşlar böyle be?
Ağzımızı açtık, gene düştük. Güzel bir oyunmuş. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Umarım like atmayı unutmazsınız. Oha, çatıya çıktım. Anam nasıl geçtim ben oraya öyle? Tarzan gibi geçtim. Çünkü bu araba BMW aga. Bu arabayı durduracak bir güç yok. 1833 coins oldu arkadaşlar. Birazdan da farklı bir araba da alırım. Şunu da alalım. Yokuş yukarı zorlandı. BMW hadi. BMW sen bu işi yaparsın BMW. Bas BMW. Çarpmasın toplar. Geçtik be. Helal olsun be bize. Şimdi şöyle şöyle. Geçtim. Gazla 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 gazla. Oho, ileride değişik bir şey var. Ana! Yolun bazısı gerçek, bazısı sahte. Olamaz ya. Bazısı gerçek, bazısı sahte gerçekten de. Şöyle. Ya ah işte aşağı açtık. Önce soldan geçeceğiz. Sağdan geçiyoruz. Sonra sağdan geçiyoruz. Okey, gazla. Gazla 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 gazla. Ters manevra rampası ama isterseniz buradan da geçebiliyorsunuz. Vay, <laughs> arkamdaki çocuk uçarak geldi. Çocuk bana meydan okuyor şu anda. Düşme. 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 Geçtim. Arkamdan gelme çocuk. Çocuk düşmüş. Oo. Gazla. Arabanın daha hızlı gitmesini istiyorum ya. Oy, buraya çok çılgın düştüm. Hayır, aşağıya düştük. Burada daha yavaş olmam lazım sanırım arkadaşlar. Biraz daha dikkatli. Oh, çocuk geçmiş beni. Ona geçmem lazım. Oo. Çılgın geldim kanka. Kanka araba yamuldu. Aha düzeldi. Gazla. Bu nasıl bir bölüm böyle? Allah! Allah, bu nasıl bölüm böyle? Umarım düz düşeriz oraya. Nereye düşüyoruz abi? Oy! Ana uçtuk arkadaşlar. Bu nasıl bölümmüş? 33. bölümü çok çılgın yapmışlar. R'ye basınca reset çekiyor bu arada otomatik. Bir dakika. Burada nasıl yapacağız? Teker teker geçeceğim. Abi gene çarptı bu. Platformun üstüne çıktık ya. Şaka gibi abi. Sincap herkes burada şu anda. Boing. Aha geç. Al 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 al, checkpoint al. Aşağıya düşme. Oha geldim. Şuradan geçelim. Checkpoint aldık ve gazlıyoruz arkadaşlar. Woohoo. Oy çok iyi geçtik ha buradan da. 35. bölümdeyiz. 100 bölüm var ve 100 etap. Daha ne çılgın şeyler vardır kesin. Rampa yukarı. Bakın ikinci araba ne kadardı? 15.000 coins'teymiş. Ya buradan niye buraya attım be papi ya? 15.000 coins ne demek ya? 15.000 coins çok. Kırmızılı çocukla yan yana arka arkaya gidiyoruz şu anda. Geliyor. 3 tane bölümü otomatik geçme özelliğim var arkadaşlar. Yani direkt free bedava bölüm geçebilirim istersem ama 3 hakkım var. Allah. Çok çılgın bir rampaya giriş.
BMW yol tutuşuyla burayı taşıyor. Ve inanılmaz bir uçuş. Düşme. Süper. Burayı böyle geçmek mantıklı. Geçtim. Allah, bu ne böyle? Çılgın yerlerden geçiyorum abi. Zor ha arkadaşlar. Kolay değil o kadar. Ciddi söylüyorum yani. Oy. Hayır. <laughs> Hayır ya. Orada öyle düşmezsin ya. Ana gene düştük orada. Dur bir kere daha reset. Sincap geldi. Sincap, burası çok zor. Sincap aşağı uçtu. Arabayı sağa sola kaydırıyor yol. Al işte. O sincap geçmiş. Sincap nasıl gidiyorsun kanka ya? Sincap uça uça geçti harbiden. Dostum çocuk çılgın gibi uçtu. Harbiden çılgın gibi uçtu. Yolu yaraladık sayılır arkadaşlar. 44'teyiz. Çok eğlenceliymiş ama. Aşırı güzel parkurlar var. Uçuyoruz. Uçtuk. Hayır. Hayır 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 hayır. Bir dakika. Burada yavaş yavaş şöyle aradan geçeceğiz. Evet. Vay, bas gaza abi, bas gaza. Dümdüz uç papi, aynen. Dümdüz bu tarafa doğru papi. Aferin sana. Yolun tam ortalasına gelmek ve geçmek gerekiyor. Neyse, checkpoint aldım. Al işte, al işte ya. Oy. Top çarptı. Top çarptı. Aha geçtim. Gazlamam lazım. Gazlamam lazım. Yok yok, yukarı araba tıkanıyor. Böyle geçtik. Hadi. Hadi. Geldim. Arkadaşlar 50. bölüme geldik. Ve yokuş yukarı gazlıyorum şu anda. Ya yapma bunu ya. Burayı geçeceğim ya. Yukarı doğru zor gelmiştim çünkü. Allah. Bir dakika. Şuradan. Şöyle. <laughs> Geçtim. O rampa yukarı tırmanma yeri. Hızlandırıcılarla birlikte hem de. Araba gene tıkandı. Araba tıkandı aga. Aga araba sürekli tıkanıyor. Normal arabanın hızları var mı? Speed 32'ymiş. Bunun 26. Çok az bir hız farkı var Roblox'ta arabanın.
Ha gayret. Ha gayret. Yokuş yukarı zorlandı arabamız. Arabamız rampa yukarı zorlandı arkadaşlar. Gaza şimdi. Gaza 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 gaza. Oy. GTA 5 rampası abi bildiğim bu. Ciddi söylüyorum, GTA 5 rampasını koymuşlar. Ve ben böyle gideceğim galiba arkadaşlar. Şaka gibi böyle geçtik. Harbiden böyle geçtim. Hayır. <laughs> Ya yan duvarı nasıl yaptınız? Bu ne abi? Uuu. Oha, burası zormuş. Bir dakika. Şöyle. Heh. Yukarı doğru. Geçtim. Takipçiler arkada kaldı.
2 hours later.
Yumruk hiç sevmiyorum seni. Yumruk hiç sevmiyorum seni. Vurmadan geçmeyi başardık. Burada duvara çıkıyorum. 95. bölüm. Yan yan gidiyoruz. Son anda yukarı doğru çıktım. 96. Burada ne var? Kırmızılarda yumruk var tabii ki. Okey, düş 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 düş. Parkurun şeyin üstüne düşerim diye düşündüm. Aa, nereden başlattı bu? Ha, buradan başlatmış. Biz de kırmızılara hiç yaklaşmayız o zaman. Yeşillerden geçeriz. Oldu mu? Oldu. 97. Aa, yukarı doğru çıkıyoruz gene. Aha, burada kırmızılara değersek yumruklar çalışıyor. Şaka gibi ya. Zorluğa bak. Bak işte geçemedik. Geçtim. 98. bölüm. Kesin burası zordur ha. Ay ay, aşağıya düştük. Arkadaşlar uzun bir oyunmuş ama bitirdik gerçekten de. Uğraştırdı biraz. Sürdü bayağı bir ama abiniz başardı gibi. Burayı da bitirirsem eğer oyun bitebilir. Aşağıya doğru gidiyor otomatik. Burası çok uzunmuş. Aşırı uzunmuş burası. Hadi bit artık. Bitmiyor. Hop. Ve 99. Ne yapacağız burada ya? Aha, onun içine atlayacağız burada. Şöyle vurdum ve düştüm.
Güzel. Ve 100. Arkadaşlar oyunu bitirdim. 100 arkadaşlar. Oyun bitti. Yes be. <laughs> Arkadaşlar oyunu tamamladık. Burada bir şey var böyle. Ha, burası eğlenme parkuru. Eğlence yeri. Arkadaşlar %100 yaptık. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi şuradan gidelim. Beyaz ekrandan da geçelim. Başa gidelim. Buradaki beyaz ekrana geldiğiniz zaman Rabbit ister misin? 3 tropiye. İsterim ver. Ve işte bu 16 tane de tropi gibi bir şey oldu. Ondan sonra geliyorsunuz. Buradan bir tane yumurta açıyoruz galiba. E'ye basalım. Bastım. Kedi geldi. Peki petler ne işe yarıyor? Pet, kedi, taktık. Arabayı 1,5 katı daha hızlandırıyor herhalde. Aynen, biraz daha hızlandırıyor sanırım. Umarım eğlenmişsinizdir. Burada bitiyor arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.